Kemal'cim merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın?
Sağ ol, sağ olasın. Sen nasılsın?
İyiyim, gayet iyiyim. Böyle bir platformda olmaktan çok mutluyum. Hani demin de konuştuk aslında biraz böyle girişte. İnşaat sektöründe bu tip bir proje olur mu, nasıl olur derken buna sen öncülük ettin ve hayatımıza dahil ediyorsun. Bir kere inanılmaz böyle benim için keyifli, işte yol açıcı, ileri görüşlü, vizyoner bir şey, proje bu. Hani öncelikle seni bu açıdan kutluyorum gerçekten arkadaşım. Çok çok çok, çok iyi şeyler yapıyorsun.
Sağ ol Kemal'cim, sağ olasın. Sen de burada olduğun için ben çok mutluyum. Tabii bizim aslında amacımız burada gerçekten sektör paydaşlarının biraz empati yapabilmesi, birbirini gerçekten çalışırken anlayabiliyor mu, fark edebiliyor mu? Biraz bunu göstermek için aslında ya da aslında göstermek değil de unuttuklarımızı hatırlatmak için böyle bir sohbetleri yapıyoruz. O yüzden biraz seni aslında herkese bir hatırlatalım isterim. Hem kendi iş hayatından ve eğitim hayatından biraz bahsedebilirsen.
Şöyle, tabii ben de bayağı aslında yıllardır bu sektörün içindeymişim. Şimdi tekrar hatırladım. Ben 2003 yılında inşaat <laughs> mühendisliğinden mezun oldum Kocaeli Üniversitesi'nden. Hatta geçenlerde birisi sordu işte neden inşaat mühendisliği filan. O şunu hatırlattı bana. Şimdi biz üniversiteye girerken belki sen de öyleydi. Puan yani şey değildi. Tercihlerimizi verip giriyorduk. Sonrasında bu iş hani aldığın puana göre tercih yapma şeyine döndü, olayına döndü. Ama bizim zamanımızda öyle değildi. Tabii öyle olunca bizim hocalarımız da işte çevremizdekiler de şey diyordu işte en yüksekten başla en alta kadar böyle büyük bir skalada tercih yap. Ben de öyle tercih yaptım aslında. Çok inşaat istiyor muydum? İstemiyordum açıkçası. <laughs> Sonrasında girince sevdim ama hani öyle bir durum oldu. Bir dönem biraz da inektim galiba. Ben hemen bitirdim filan okulu böyle. Hiç alttan dersim filan olmadı. Bir dönem
Öyle.
evet. Bir dönem sahada çalıştım ama dedim ki ya bu saha bana çok uygun değil galiba. Ben hani bir yıl kadar falan sahada çalıştım. Acaba ne yapabilirim filan derken böyle işte ofis pozisyonları vesaire onlara bakınmaya başladım. Daha sonra herhalde böyle hayatımda da böyle satın almayı çok sevdiğim için böyle pazarlık işte ucuza bir şey almak filan. Nedense böyle bir şekilde satın almayla karşılaştım açıkçası. Ve benim kariyerim satın almayla başladı. Şimdi bir de böyle Alarko'da başladım tabii. Ben hani böyle işte insanlara sorduğun zaman işte Alarko, kurumsal firma, işte bu işin okulu filan diyorlardı. Hatta iş görüşmesinde ben bunu dile getirdim işte sizin için böyle okuldu filan diyorlar dedim. Onlar da dediler ki buradan mezun olmayacaksın inşallah. <laughs> <chuckles> Ama tabii işte öyle olmuyor. Yok dedim, ben işte uzun yıllar çalışmayı düşünüyorum filan. Gerçekten aslında öğrendiklerimin haricinde koskoca bir böyle kütüphane gibi bilgiyi de Alarko'da aldım. Satın alma departmanında. İşte 4,5 yıl orada çalıştım. Yani işte hiçbir şey bilmiyordum yani satın almanın S'sini bilmiyordum. Orada aslında eğitildim. Yani iyi bir satın almacı oldum diyebilirim. Yani satın almanın bütün süreçlerini orada öğrendim. Sonra benim kariyerimde aslında çok da böyle işte genelde hani bizde şey olur ya, satın almaya geçer, planlamaya geçer, biraz böyle teknik ofiste takılır filan. Ben de çok öyle şey olmadı. Ben aslında satın almayla başladım ve hala bugün de satın almada devam ediyorum. Şu anda da PIT Otel İşletmeciliğinde Galataport içerisinde yapılan bir otel projesi var. Onun içerisinde Peninsula markası geliyor Türkiye'ye. Onun satın alma süreçlerinde çalışıyorum. Satın alma müdür yardımcısı olarak. Yani uzun yıllardır işte 2003 yılından beri yaklaşık bir 18-19 yıldır satın alma süreçleri içerisinde işte ne diyelim genel müteahhit firmaların şantiye ve merkezi departmanlarında, yapılarında satın alma süreçlerinde yer aldım. Kısaca böyle.
Aslında tabii biz hatta bir dönem beraber çalıştık.
Evet.
Yani orada ben şunu görmüştüm. Satın almada nezaketli, hep de agresif bir satın almacı profili beklenir satın almaya yüz yüze gelindiğinde. Ama ben mesela senin orada çok nezaketli ve hani prensipli bir satın alma nasıl yapılır bunu gösterebilen bir profesyoneldin. O yüzden ben seninle çalışmaktan çok keyif alırdım.
Hı.
Bir de yanımda falan da otururdum.
Ah, çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok böyle sakin, dingin, işini gerçekten düzgün yapan bir satın almacı profiliyle çalışmak çok keyifliydi.
Evet, evet.
Ama dediğin gibi sen hem şantiyede çalıştın hem de merkezde de çalıştın. Mesela ben hep merkezin satın almacısı oldum. O farkı biraz bize anlatabilir misin? Şantiyede ve merkezde satın almacı olmak.
Ya sen bu arada bana nezaketli dedin ama benim biliyorsun böyle terslediğim zamanlar da oluyor aslında.
O yani oluyor ama sen o profili yani olması gerektiği zaman yapıyorsun.
<chuckles>
Tüm sürecin öyle değil.
Evet, aynen.
Her zaman böyle olacak, müzakere süreçleri çok agresif geçecek değil.
Evet, evet.
Çünkü karşı tarafı gerçekten ikna edip bir orta yolu bulmak çok önemli. Bunu her zaman yüksek tondan yapmak uygun olmayabiliyor yani. Hani biliyorsun sen de.
Evet, doğru söylüyorsun. Ya şöyle, Alarko'da merkezi satın almadaydım. Sonra bir anda İçtaş'a geçtim ben. Tabii İçtaş da o zaman şöyle şimdi 4,5 yıl merkezi satın almadan İçtaş'a geçip ve şantiyeye geçmek biraz şey oldu benim için böyle hani attan inip eşeğe binmek. Çünkü biz çok kurumsal işte yapıda işte her şey prosedürlü falan böyle bir altyapı var. İşte dijital şeyi kullanıyorsun.
programlar kullanıyorsun filan ama İçtaş'a şantiyeye geçtim, bambaşka bir dünya. Her şey Excel'le, böyle elle imzalar filan böyle. Bir an dedim ki Allah Allah ne oluyor filan. Ama galiba benim şöyle bir durumum da var. Ben kolay adapte olabiliyorum. Biraz galiba esneyim o açıdan. Adapte oldum. Olmasına oldum. Merkezi ve şantiyede çalışmanın şöyle bir şeyi var. Aslında ikisi arasındaki o hep genelde merkezdekiler şantiyeye, şantiyedekiler de merkeze böyle bir şey çatışma içerisindedirler ya, işte onlar bizi anlamıyor, onlar da onlar bizi anlamıyor der. Biraz onu görmüş oluyorsun. Şantiyede aldığın şeyin uygulamasını görebiliyorsun. O biraz güzel oluyor. Hemen böyle bir sahaya çıkıyorsun. Bazen tedarikçi alıyorsun. Gel gidelim bakalım işte. Çünkü bazen biliyorsun bazı şeyler çok tanımlı olmuyor. Belki onu yerinde gösterme imkanı oluyor tedarikçiye.
Bazı değil, çoğu şeyler.
Evet, hani ben biraz bazı diyeyim. <chuckles> Orada onun şeyi oldu, iyiliği oldu. Bir de şantiye havasını solumuş oldum. Yani hani insanlar aslında şantiyede nasıl bir atmosferde çalışıyorlar, işte gündemleri ne? Belki biraz empati yapmış oldum orada. Daha biraz tabii yoğun çalıştım şeye göre, merkezdeki yapılanmaya göre. Ama keyifli miydi? Keyifliydi. Şu anda da aslında şantiyede çalışıyorum. Şantiyenin gündemi biraz daha farklı. Yani işi bitirmeye yönelik. Merkezde biraz daha işler işte hani o prosedürlere uyalım, o işte dokümantasyonu sağlayalım. Şantiyede biraz daha bas geç olabiliyor. Hani iş biraz daha şey aşamasında, hadi yürüyelim, yürüyelim, işi bitirelim aşamasında. Biraz daha orada böyle farklılıklar var.
Evet, aslında bir yandan bana da hep olurdu. Yani biz özellikle de yurt dışı projeleri ağırlıklı çalıştığımız zaman o kadar malzemeler sevkiyatı olur biter. İşte yerinde gidince hadi bir şantiye yılda bir gider miyiz gitmez miyiz duruma göre yoğunluğa göre gittiğimizde hani şey derdim ya evet bunlar buraya gitmiş ama biz bunları aslında geç de göndermişiz daha erken de gelebilirmiş. İşte o heyecanı biz o ofiste gerçekten yaşayamıyoruz. Şantiye orada çok zor koşullarda baskı altında. Tabii ki bizim de stresimiz başka ama şu bir gerçek o projenin tamamlanması gerekiyor vaktinde. Hatta daha erken ki erkeni çok yakalamak da zor olmuyor. Yani zor oluyor tabii ki. Peki şeyi soracağım asıl. Şimdi sen bir inşaat mühendisisin. Sektörde mimarlarla denk gelmemen mümkün değil zaten. Ama hep biliriz ki inşaat mühendisleriyle mimarlar anlaşamazlar. Ve hatta tasarımcılar ve mimarlarla satın almacılar da hiç anlaşamaz. Şimdi sen ikisi hem satın almacısın hem inşaat mühendisisin. Burada yaşadığın böyle maceralar ya da işte o süreçler ya da senin gözünden aslında tasarım ofislerini biraz merak ediyorum ben.
Ya aslında ben herhalde inşaat mühendisi değilim artık. <chuckles> Çünkü gerçekten şöyle bir şey oldu.
<laughs>
Bu ikinci otel projem. Ondan önce de hani böyle endüstriyel ya da altyapı dediğimiz işten hep benim mimari kısımlarıyla ilgilendim. Yani hiç böyle ne bileyim bir harfiyat ihalesi yapmadım yani. Bir betonarme işlerle ilgili bir şey yapmadım. Ya ben genelde bu mesela İçtaş'ta da öyle. Kaba işler bitti, ben ince işler başlayınca gittim filan. İnce işler ihalelerine girdim. Yani çok da inşaatçı değilim galiba ve genelde ben hep mimarlarla çalıştım. Aslında size sorayım, <laughs> ben de çalışabiliyor musunuz?
<laughs> Yani tabii aslında ben de dediğin gibi ben de mimar, hani mimarım diyorum ama ben de tasarım anlamında mimarlık yapmadım.
Evet.
Dolayısıyla satın alma ruhu daha ağır bastı. Ama gerçekten biraz insan ilişkileriyle de alakalı bu süreç. Yani eğer görmek istemezsen, duymak istemezsen, kendi dediğini bastırırsan süreç tabii ki çatışmalı gidiyor.
Evet, aynen.
Ama mutlaka bir orta bulması lazım. Çünkü neticede kimse kendi departmanının ağır basacağı bir iş yapmıyor. Aslında hedef belli. O projeyi doğru zamanda, doğru kalitede bitirmek. Ve bütçesinde tabii ki. Dolayısıyla aslında orada gerçekten biraz insan ilişkileri daha önemli olabiliyor. Ama yani bilemiyorum, bu daha çok otel ağırlıklı çalıştın tabii bir de sen.
Yani aslında evet, iki tane otel projesi var. Bir havalimanı var. Yani benimki biraz değişik. İşte ne bileyim havalimanlarında da çalıştım. Havalimanı projelerinde. İşte ne bileyim Alarko'da baraj projesinde de çalıştım. Yani biraz farklı işte endüstriyel tesisler de var. İşte Çalık'ın yaptığı biliyorsun liman projesi, gübre fabrikası da vardı. İşte hastaneler de vardı. Şu an şöyle aslında tasarımcıların ya şöyle oluyor. Satın almacı orada biraz daha belki bu işlerin ortasında bir kişi. Yani her şeyi gözlemleyip aslında bir şekilde birilerini bir potada eriten kişi. Çünkü tasarımcı işte tasarım gözüyle bakıyor. Şantiye şantiye gözüyle bakıyor vesaire. Satın almacı burada devreye girip aslında olayları biraz daha kişileri yönlendiriyor diyebilirim. Bu açıdan ben bizim departmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü günün sonunda iş dönüp dolaşıp paraya geliyor. Tamam, tasarımcı bunu seçiyor. Mesela öbürü de işte ne bileyim vaktinde şantiyede olmasını istiyor. Ama işin sonunda bu birilerinde bu işleri toparlayıp bunun siparişini veriyor ve parasını ayarlıyor olması gerekiyor. İşte satın almacı aslında burada devreye giriyor. Hem burada teknik bilgisini kullanıyor, hem ticari bilgisini kullanıyor ve bu ortaya bir ürün çıkartıyor. Bence önemli. Dediğin gibi iletişim çok önemli. Yani satın almacının gerçekten o her uçuşan fikri bir yerde toparlayıp bir araya getirmesi gerekiyor. Çünkü dediğim gibi tasarımcı başka bir şeyde konuşuyor, öbürü başka bir taraftan konuşuyor. İşte burada satın almacı devreye girip bu işleri şeyine getirip, rayına oturtup ve işi işte bağlaması ve ilerletmesi gerekiyor. Bence hani satın almanın gerçekten burada böyle bir katalizör görevi var.
Bir de evet dediğin gibi aynı şekilde biz bir de başkasının ya da başkalarının parasını harcıyoruz. Yani kendi paramız değil.
Evet, aynen.
Yani ne kadar çok karar verme yetkisi olsa da bir şekilde satın almanın içerisinde aslında günün sonunda o çalıştığımız kurumun sahibi ya da sahiplerinin parası gerçekten harcanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla orada ciddi bir sorumluluk da var. Evet, bazen yani istiyor, gönül istiyor, gerçekten tasarımcının istediği ürünle devam edilsin. Ama şu da bir gerçek ki teknik bir satın almacı alıyorlar işlerine.
Evet.
Dolayısıyla orada bir teknik yönü de konuşturup mutlaka onu çözüm bulunacak bir hale getiriyor. Tabii ki orada çatışmalar çok normal çünkü mimar her zaman, mesela ben DİA'da çalışırken Zaha Hadid'in projelerinde çalışıyorduk. Zaha Hadid çok çok tabii ki çok önemli, yani tabii ki o önemli bu önemsiz değil yani ama çok ciddi ağır bir baskı şeklinde istedikleri bazı ürünler vardı.
Hı hı.
Çok zordu onu değiştirebilmek, onu önerebilmek.
Hı hı.
Çünkü çok yüksek maliyetli, evet, ürünler istediği ama halbuki proje zaten kendi yapım metoduyla beraber çok zor ve maliyetli bir proje.
Hı hı. Hı hı.
Yani dediğin gibi orada gerçekten ikna edici olabilmek ve gerçekten de bunu savunarak hem patrona hem de mimara ve proje müellifine bunu anlatabilmek öyle çok kolay bir süreç değil tabii ki. Gayet de stresli ve çatışmalı süreçler ister istemez olduğu dönemler oluyor ama işte dediğin gibi herkes birbirini anlayıp iyi iletişim, empati kurabildiği sürece aslında asıl önemli olan projenin başarısı. Kemal'cim, çok teşekkür ediyorum. Sen bize vakit ayırdın.
Ya ben teşekkür ederim.
Ama tabii son bir sorumuz var. Sana son soruyu sormak gizli soru.
Gizli soru.
Biliyorum ki senin bir koçluk şapkan var. Bununla beraber kaygı seansları, ben de katıldım hatta çok keyifle ve hani bana da çok şifa olan bir süreçti.
Evet. Ay, teşekkürler.
Şeyi düşünüyor musun? Çünkü biz tozun toprağın ve şu an gerçekten şantiyede bir satın alma yapıyorsun. Ya nedir bu toz toprak pas? Hani ben artık bırakayım bu işleri de tamam artık buradayım ben dediğin oluyor mu?
Ya onu şu gerçekten geçen sene o geçirdiğim zorlu süreçte bir hissettim. Yani bırakayım gideyim, işte böyle bir kaçayım. Yani o şeye girdim. Hatta bir ay falan böyle ücretsiz de izin aldım. O süreçte işte ailemin yanına gittim. Böyle biraz çekildim falan. Sonrasında aslında mesela şu an hani biraz daha böyle değerlendirebilir bir şeye geldim. Hani kafa yapısına geldim. Ya yaptığım işi seviyorum, sevmiyor değilim. Yani kopamam galiba. Çünkü hani geçmişte de böyle bir 20 yıl falan, 20 yıla yakın bir böyle şeyim var. Bilgi birikimim, tecrübem var. Hani işte ne bileyim iyi, iyi kötü projelerde çalıştım filan, böyle iyi kötü bir kariyer yaptım. Yani böyle çok bırakmayı çok düşünmüyorum galiba şu aşamada. Paralel gitmesini istiyorum herhalde.
Bazen evet oluyor. Bazen yoruluyorum. İşte hepimiz gibi düşüyorum. İşte stresli yoruluyorum. Gerçekten stresli geliyor. İşte bırakayım gideyim. Hani bu kadar çekilir mi dediğim zamanlarda oluyor. Ama hani galiba beni motive eden şeyler hala var. Yani o işte işlerin sonuçlanması, ne bileyim o projenin böyle sancılı süreçten bir şey ortaya çıkması, işte hani böyle ilk başta böyle kaos oluyor ya, böyle kaos, işte her şey böyle o şantiye süreçleri biliyorsun, işte toz, toprak, malzemeler bir anda. Sonra bir bakıyorsun böyle bir şeyler bir şeyler böyle oluşmaya başlıyor. Sonra böyle bir şey çıkıyor ortaya şıkır şıkır, böyle güzel. Diyorsun ki ay benim burada katkım var, işte vesaire. Bir takım çalışması. Yani o güzel oluyor aslında herhalde. Bu şey gibi bir süreç. Yani bu hiç bağımlılık gibi herhalde biraz da. O yüzden de çok şey yapamıyorum ya galiba, hani bırakacağımı çok düşünemiyorum. Koçluğu çok seviyorum. O da bambaşka bir süreç. İnsanlara farkındalık yaratmak, onların hikayelerini dinlemek, hikayelerinde iyileşmelerine aslında bir vesile olmak. Dediğin gibi hani sohbetin başında dedin ya, unuttuklarımızı hatırlamak. Gerçekten de onları da aslında unuttuklarını hatırlatacak bir sürecin içerisinde bulunmak benim için çok kıymetli. Onu da çok seviyorum. İnşallah ikisini bir arada götürebilirim. Yani çok çok yorulursam ya da ne bileyim çok yıpranırsam evet derim ki ben koçlukla devam ediyorum. Ama şu anda ikisi gerçekten keyifle gidiyor.
Ne güzel. Ne güzel. Çok teşekkür ederim Kemal'cim. Sağ olasın.
Ben çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğin için. İnşallah dinleyiciler de bu keyifli sohbetten bir şeyler alırlar. Herkese selamlar, sevgiler.
Teşekkürler. Sağ ol.